Boşanan erkek ömrü boyunca nafaka öder mi? Evet, güzel bir soru ama benim buna hep cevabım hayır e, oluyor. Çünkü yasamız çok net. E, burada ısrarla karşı görüşlü olan Cenap diyeyim, burada e, ciddi bir erkek mağduriyetinden bahsediyor. Evet, burada bir mağduriyet yaşayan e, bir kesim var ama bunun önüne geçebilecek önümüzde bir argüman da var. Yasanın maddesine baktığımızda aslında Medeni Yasanın yüz yetmiş beşinci maddesi e, süresiz olarak nafaka öde-, ödenebileceğini söylüyor. Ama burada hakikaten e, şunun altını çizmemiz lazım. yüz yetmiş altıncı madde, hemen akabindeki madde bize nafakanın hangi koşullarda kalkacağını e, anlamlandırıyor ve diyor ki burada verilmiş olan yoksulluk nafakası lehine verilen eşin e, çalışmasıyla, işte yahut evlenmesiyle, yahut ölmesiyle, yahut haysiyetsiz yaşam sürmesiyle ortadan kalkar deniliyor. Dolayısıyla aslında mevhum muhalifinde bakıldığında burada süresiz bir nafakadan bahsetmek evet mümkün değil. Ha, bir diğer yönüyle bakıldığında hakim yüz yetmiş altıncı madde uyarınca naf-, yoksulluk nafakasını toplu olarak da verebiliyor. Bu esasında hakimin kendi takdirinde olan bir hak. Ama burada hikayeyi tehlikeli kılan bizim için neresi? Buranın, buranın ayırt edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, şimdi yirmi beş yıllık bir evlilik düşünelim. İşte dört tane de çocuğu olduğunu düşünelim tarafların. Burada yirmi beş yıllık evliliğin ardından çalışmayan bir kadın varsa arkada bırakılan, e, boşanmış olan, evet o yirmi beş sene çalışmamış kadının yeni baştan hayata tutunup çalışmasını beklemek e, ondan çok da hayat olan akışına uygun bir beklenti değil. Dolayısıyla evet bu kadın için pekala ömrünün sonuna kadar nafaka ödeneceği ve kesilmeyeceğini öngörmek e, mümkün ve burada bunun e, anormal karşılanmasını da doğru bulmuyorum. Çünkü burada kadının e, beklentisi evliliğin bitmesi değil. Zaten nafakanın verilme koşullarına baktığımızda kadın ağır kusurlu olarak da boşanmaya sebebiyet vermiş olan taraf değil. Öyle olsa zaten yoksulluk nafakasını hak etmeyecek. Dolayısıyla böyle bir hikayede, böyle bir örgüde bu kadının yoksulluk nafakasını ömrünün sonuna kadar alacağını öngörüyoruz. Peki bizim için asıl sıkıntı yaratan ve işte mağduriyet oluştuğunu söylenen taraf nerede? Tarafların pekala çok daha kısa süreli bir evliliği olabilir. Belki hiç çocukları olmamış olabilir ya da belki bir çocukları olabilir. Ve bu hikayede de çalışmış ya da çalışabilecek bir eş olabilir. Burada yoksulluk nafakasına hak kazanan taraf. O zaman aslında hem hakim burada öngörebilir ve toplu nafaka verebilir. Yahut da böyle bir tehlikeyi öngören taraf da bu nafakanın verilmemesini ama aksi halde de toplu nafaka verilmesini talep edebilir. Bu halde ne olur? Burada hakim tarafından düşünülecek şey şudur. Çalışabilecek bir eş varsa eğer burada ne kadar sürede çalışabilir, ne kadar zamanda yeniden bir iş edinebilir? Bir yıl mı, iki yıl mı? İki yıl içerisinde bir nafaka ne kadar verecekse aylık olarak bunun çarpı iki yıllık bedelini toplu olarak verir ve toplu nafakayla bu süreç sona ermiş olur.
Özellikle süresiz nafakanın kaldırılması başlığında basında lanse edilen ve tamamen aslında yanlış ve hatalı olarak lanse edilen bu haberlerin altında bu mağduriyet hikayeleri dinlenildikten sonra mahkemelerde hakimlerin çok daha fazla sayıda toplu nafakaya hükmettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla esasında hakimlerimizin elinde böyle bir argüman var. Avukatlarımızın da bu argümanın olduğunu hatırlayıp, evet, burada zaten bir yoksulluk nafakası koşulları oluştuysa, yani karşı tarafın kusuru daha hafif, sizin müvekkilinizin kusuru daha ağırsa ve boşanmayla da yoksulluğa düşecek bir durumu varsa, o zaman bu nafakanın dediğim gibi çalışabilme durumu olan işte ya da çok daha kısa süreli bir evliliğe haiz bir durumu varsa toplu nafakanın verilmesi talep edilebilir. Hakimler tarafından da hatta talebe gerek olmadan verilebilir. Dolayısıyla yüz yetmiş beşinci madde, devamında gelen yüz yetmiş altıncı maddedeki bu hususlar değerlendirilmeksizin sadece maddenin sonundaki süresiz verilebilir cümlesine bakılarak tek başına bir hüküm olarak, bir tek başına bir yargı olarak değerlendirilemez, kabul edilemez. Her ne kadar yüz yetmiş beşinci maddede yoksulluğa düşen eşe süresiz nafaka verilebilir denilse de yüz yetmiş altıncı maddede bunun toplu olarak verilebileceği ve zaten işte haysiyetsiz yaşam halinde, evlilik, yeniden evlenme halinde ya da e, işe girilmesi ya da ölüm halinde bu nafakanın kaldırılacağı bildirilmektedir. Dolayısıyla süresiz nafakanın kabul edilebileceği tek şey yirmi beş yıllık bir evlilik gibi işte uzun süreli bir evliliğin ardından e, yeni baştan çalışması mümkün olmayan, yeni baştan ekonomik bir sistem kurması olmayan geride kalmış eşler için söz konusu olacaktır. yüz yetmiş altıncı madde e, bize yüz yetmiş beşinci maddede verilen nafakanın ne zaman ve hangi koşullarda kaldırılabileceğini açıklarken ve üstelik de toplu nafakanın verilebileceğini son derece açık bir şekilde belirtirken süresiz bir nafakanın olmadığını altını tekrar çizmek isterim.